Ne yapıyorsa artık.
Alo? Emir hapse mi girdi? Hemen geliyorum Emir. Emir sen ne ara çıktın buradan?
Çıktım, kaçıyorum.
Emir sen ama bankayı soydun.
Hayır, ben polis değilim. Ve asla da olmak istemiyorum. Hadi bak. Arabamı bir bulabileydim. Ana arabam bana ışınlandı. Asya bekle, arabamı kilitleyeyim.
Emir bir şey söyleyeceğim. Sen nasıl girdin hapse?
Evet.
Emir bir şey söyleyeceğim.
Ben.
Emir bir şey söyleyeceğim. Hani seni yakalayan polisler var ya.
Evet.
Onlar beni de yakalamıştı. Acaba biri bizim kayıtlarımızı mı değiştirdi? Çünkü hep bizim peşimize düşüyorlar.
Bilmiyorum ama hep bizim peşimizde. Bir başkalarına düşmedikleri yok da. Hadi gel bekle, daha sabah mı bakalım. Tam öğlen on sekiz yok. on beş kırk beş. Tamam gel.
Dur bir dakika Emir.
Bak evimdeki gizli yeri gör.
Gizli yer mi?
Gel yukarı.
Ana!
Gel. Bak bütün çaldığım paraları buraya sakladım ben.
Buraya mı? Şifre ne? Emir bu ne?
Benim bütün çaldığım para.
Ama bu ne?
Ne mi?
Ben bir tane bir şey buldum.
Bu da neydi?
Hatta üç tane buldum.
Bütün şeyleri çizerek açan
Emir üç tane aldım.
şey.
Sana da vereyim mi bir tane?
Yok bekle ben bulurum. Orada iki tane falan vardı. Heh. Bekle.
Tamam ben diğerlerini attım.
Al. Bak. Ama bunu biz filmlerde eskiden Flash'ın şimşeği diye söylerdik. Ama aslında bütün her şeyi açabilen şey.
Emir acaba bu kaçmamızın şeyi olabilir mi?
Çizgi şeyleri. Ne?
Emir belki kılıkları değiştirip Belki kılıkları değiştirebilir bu şey. Olabilir mi?
Alo. Aslı ne
Gerçekten de dediğim şey oldu. Baksana kılığıma. Çok değişik oldum.
oldu?
Saçımın rengi bile değişti.
Dur bu değil de.
Acaba Emir'in ne kılığı oldu?
Heh, dur. Altıma da siyah bir şey bulayım.
Benim kıyafetim de değişti. Acaba Emir ne kılığa girdi?
Güzel soru.
Emir senin kılığın da çok güzel olmuş. Ta, senin hiç yüz şeklin falan değişmemiş. Sadece kıyafetin değişmiş.
Evet. Ne yapabilirdim ki?
Şunu cebime atayım.
Aslında ne yapabilirdim ki? Saçımı da mı değiştireyim?
Saçım, saçım, saçımın rengi değişti. Benim, benim normal vücut özelliklerim değişti. Mesela duruşum değişti.
Bekle be. Saçımın rengi dur. Sarı olsun.
Emir, Emir de şimdi eskileme, ekli, ekli, ek, ay konuşmayı unuttum. Etkileşime giriyor.
Ben yarasayım.
Pelerin de eklendi. Emir ben uçuyorum.
Nasıl oluyor?
Emir sen de dene, zıpla bir. Zıpla. İki kere üç kere zıpla.
Bak ben de uçuyorum. Bak. I believe I can fly.
Emir bir şey söyleyeceğim. Sen, sen özel gücün ne? Emir sen özelliğin ne? Ben uçabiliyorum. Sonra da inebiliyorum. Benim özelliğim var. Bir de kanatlarım çıktı. Bir de ben küçülebiliyorum. Takla atabilme mi? Emir sen özelliğini demin göstermiştin. Kılık değiştirmeydi.
İşte bak. Kılık değiştirdim.
Oo, vallahi oluyor. Oldu mu?
Ne? Bak her ters takla attığımda bak. Kıyafetim değişiyor.
Emir saçın değişebiliyor mu saçın?
Ha?
Saçın değişebilir mi? Saçın.
İsmim mi?
Saçını değiştir be. Saçını değiştir be.
Ve de değiştir Deneyeceğim.
Şey, saçını öne doğru at. Öyle olur belki.
Ee, bekle şöyle yapmayı deneyeceğim.
Aa, oldu. Kız saçı oldu ama. Kız saçı oluyor hep. Dur, benim de özelliğim var. Ben de kılık değiştirebiliyorum. Bak şimdi. Bak nasıl değiştirdim. Mesela bak yazı yazınca uçabiliyorum. A F K deyince uçabiliyorum.
Bak.
<laughs> Gerçekten çok güzel saçlar değişiyor.
Bakalım. Şimdi ne yapayım? Ha şu olsun.
Emir, şimdi ben de kılık değiştireceğim, tamam mı?
Tamam. Bekle. Kıyafetimi değiş.
Emir benim de zıplarken olabiliyor. Ve sihir yapabiliyorum. Mesela.
Şey yapacağım. Neydi?
Bak Emir.
Altını değiştireceğim.
Bak Emir. Bak Emir. Bak Emir. Bak Emir. Bak Emir. Ben değiştirebiliyorum.
Ana! Dur bu olmaz da. O şeyi yapacağım. Bekle bir de rengarenk bir kıyafet.
Nasılım Emir?
İyi. Bekle. Tam saçımı değiştireyim.
Dur bir dakika, biraz daha yapayım. Takla atarken. Benden niye oluyor, öyle oluyor da sen de takla atarken oluyor? Biraz rastgele şeyler oluyor şu anda.
Ya da bak mesela saçım mavi olsun. Şimdi kıyafetlerim de mavi olacak. Ana dur olmadı. Ha, oldu.
Saçımın rengi de değişiyor. Ay bu ne?
Ama güzel mavi yansıtmıyor. Ha.
Aynı erkek saçı.
Ha şu olsun. Ya da tam şey uyan. Ha tam. Bu şimdi bakalım bu olsun.
Bu kalsın.
Ya da bu şu yok bu da oldu.
Şimdi acaba yüzümün şeklini değiştirebiliyor muyum? Bu olmaz.
Şöyle bakalım.
Bu hiç olmaz.
Ha.
Bu olur. Şimdi
Bir dakika.
Bu olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz.
Başka bir mavi yok.
Bu da olmaz.
O yüzden bu.
Bu da olmaz. Bu da olmaz. Tamam. Çok güzel özelliklerimiz var.
Bekle.
Şimdi A F K diyorum. A F K. Havalandım.
Bekle bir dakika. Bak bu kız benim yanıma gelip arabama bindi. Bekle. Ee, şimdi kendi karakterim olmak istiyorum. Bak siyah ve beyaz çok güzel.
Emir ben siyah. Ben şimdi sihir yapabiliyorum.
Abla ikimiz de siyah olsak olur mu?
Neyse. Ne?
İkimiz de birer siyah olsak olur mu?
Ne olsak?
İkimiz de siyah olalım.
Ne?
İkimiz de siyah olalım olur mu?
Olmaz çünkü ben rastgele şeyler yapabiliyorum. Sen siyah bulamam çok zor. Canlı renkler oluyor zaten. Emre bir şey söyleyeceğim. Ben sihir yapabiliyorum. Bak şimdi. Elime